Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Çok mutluyum. SCP Containment Project serisine başlıyoruz. Bu ne? Oğlum. Yanlışlıkla girdim, özür dilerim. Oğlum bu ne? Lan. Ay neyse, hoş, ben oyunuza gidelim. Ne update back. Ne game'e basıyorum ve başa giriyorum. Girdik. Ne? İsmimizi ne yapalım? 789 olsun. Hadi bakalım girelim. Oğlum çok korkunç lan. Loading SCP-939 bir şey bir şey diyor ama oğlum çok korkunç lan. Bu arada Minecraft versiyonunu yapmıştım lan. Oğlum bu ne ya? Oğlum bu SCP değil la. Neyse boşverin gidelim. Bu da SCP gibi bir şey galiba. Tamam.
Keep your eyes on it.
SCP değil ama yani öteki yandan gitmemişim. Oo, orada gitmeyelim. Kapıyı kapatalım. Orada ne yapacağım ben? Onun gitmesini bekleyeyim. Bir dakika, gözümü kapat. Oo, göz kırpabiliyoruz, güzel. Bu olay olmuş. Bu olay galiba olmuş bile değil mi? Evet, olay olmuş. Bak şurayı bile kırmış. Ayı ya, yemin ederim ayı. Ayı ya. Gittim bakayım mı? Bakayım. Gitti gitti gitti. Bismillah. Gitti gitmiş. Gidelim hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada o olay olmadı. Kendi kendine oyun beni attı. <coughs> Ama boş verin. Şimdi olaylar burada başlıyor değil mi? Bir dakika bir dakika. SCP Vakfı'na giriş yaptık ya. Aa, bu arada bu video 10 dakika yapacağım. Neden değil? Çünkü şey arkadaşlar korktuğumdan değil bu arada. Bu videoyu eğer yani bu seriyi severseniz çekeceğim tabii. Çünkü güzel bir seriye benziyor ama bu kapı açılmıyor değil mi? Buradan gidelim. Aa, buradan gitmeyelim. Burası sıkıntı. Şimdi nereden gidebiliriz? Bak. Buradan gidelim mesela. Buradan ne olabilir ki? Açalım. Şimdi bir dakika, şu kapıyı kapatalım. Arkamızdaki kapı. Tamam, kapımızı kapattık, tamam mı?
Yok değil mi? Yok. Abi çok korkunç. Gidemiyorum korkudan. Kapat abi kapıyı, gelmesin şimdi abiler, korkarım. Şimdi SCP çıkar. Abi var ya. Gözümü kırpayım sonra gideyim. Evet tamam. Bura neresi? Ha, bir dakika, burası galiba bir SCP'nin yeri değil mi? SCP 372. Object Class Euclid. Burada bir şey yok değil mi? Evet. Kaçmış ama galiba değil mi? Şuralara bakalım. Belki. Oha! Key card değil mi? Alalım. Key card lazım olur. Nerede key card'ım? Ha, çantamdan. Aha, onu aldım. Key kartımız var artık. Güzel güzel key card lazım zaten bize. Ne oluyor lan? Devam edelim. Gidelim. Bu arada bu gerçek SCP oyunu değil. Yani bana gerçek SCP demeyin. Yani gerçek SCP mi bilmiyorum ama gerçeğe benzemiyor. Hiç gerçeğe benzetemedim. 10 dakika değil de şu video 8 dakika sürer. Seriyi beğenirseniz çekerim. Kapat. Abi burada bir şey var mı? Bakalım. Şöyle şuralara. Aa, gözüm kırpmış. Şöyle gözümü kırpabiliyor muyum? Evet. Tabii ki de gerçek SCP oyunu değil. Oğlum bu ne? Kapı baklı lan. Kapat şurayı. Lan. Nereden geldi o ses? Ama kapıyı açmayı korkuyorum. Arkadaşlar. Açıyorum. Açtım. Hadi bismillah, şuradan devam edelim de kapısı. Abi çok iyi. Şimdi buradan kapı bir jumpscare yiyelim yani. Zaten bir şey mi gördüm ben az önce? Aa! Oha oha, özür dilerim. Abi. Abi ben öldüm abi. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Neden de benim SCP 170 orada, oradan gidersem direkt zaten beni öldürür. Bay bay.